Öncelikle hoş geldiniz diyeyim. Umarım herkesin sağlığı, sıhhati yerindedir, neşesi yerindedir. Geçen ders özellikle Antikite'den sonra, hatta Antik Roma'dan sonra bu Batı Avrupa'ya odaklanmıştık ve burada erken Orta Çağ'dan bahsetmiştik. Erken Orta Çağ'daki siyasi yapı nasıl oluyordu? Yeni yeni ortaya çıkan krallıklar oluşmaya başlıyordu ve öte yanda da yine sınıfsal olarak baktığımızda kilise, yani ruhban sınıfını görüyorduk ve bu sınıfsal ikililik şeklinde İbre'nin biraz daha ruhban sınıfına kaymış olduğunu, yani bütün kültürü, bilgiyi, zenginliği bunların elinde tuttuğunu görüyorduk. Ki zaten özellikle katedrallerde buna değinmiştik. Yani o yüzden de daha şaşalı. Tabii bu derste biraz daha Orta Çağ ve Rönesans arasındaki farklarla daha iyi anlaşılacak. Ve dinin, yani Hristiyanlığın insanları kontrol etmede kullandığı o biraz daha korkutucu diyebileceğimiz belki metot mevzu oluyordu. Şimdi geç Orta Çağ'a doğru ilerlediğimizde kabaca 1300'lerden, 1200 sonlarından başlayıp 1400 sonlarına kadar ilerleyeceğiz. Yani bu Rönesans dediğimiz şey bu olacak aslında ki bizim tam Rönesans diye bildiğimiz şey Quattrocento diye denilen 1400'ler olacak ve ardından da 1500'ler Cinquecento olacak. Bunları hep göreceğiz. Buna yüksek Rönesans. Şimdi siyasi haritada kimler var, neler var? Yine bir haritayla başlayalım. Batı Avrupa'ya baktığımızda burada her ne kadar bölük pörçük gözükse de işte Britanya'sı, Normandiya'sı, Fransa'sı, Burgondiya'sı bunlar nihayetinde Fransa monarşisini oluşturacak. Güneye baktığımızda Kastilya ve Aragon krallıkları birleşecekler evlilik yoluyla ve günümüz İspanya'sı oluşacak. Ki zaten bu Orta Çağ bitimini de nasıl diyeyim söyleyen bir şey olacak bize. Çünkü hatırlarsak erken Orta Çağ'da İslam kültürü bu İber Yarımadası'na hakimdi. T. Pirene Dağları'na kadar gelmişti, Fransa sınırına kadar. İşte Şarlman tabii bunları geri püskürttükten sonra bu Asturya, Leon krallıkları vesaire ya da Kastilya gibi Reconquista denilen, şuraya yazayım ki bu Orta Çağ'ın bitiminin bir göstergesi olacak. Reconquista denilen İslam'ın İber Yarımadası'ndan atılması mevzu bahis olacak. Bu 1500'lere kadar geçecek bir süre olacak. Son kale olan Granada. Ama Rönesans'ta bizim özellikle ve özellikle odaklanacağımız coğrafya İtalyan coğrafyası. Bu İtalyan coğrafyasına baktığımızda ne İspanya ne Fransa gibi mutlak monarşilerden bahsedeceğiz ve burada şehir devletlerinden konuşacağız. Venedik, Floransa, Genova, Milan ve daha bir sürü Ferrara'sı var, Pisa'sı var, Urbino'su var vesaire. Bunlar tabii mutlak monarşi değil. Yine tabii ki bunlar kentlerin yöneticileri, soylu, tırnak içinde söylüyorum. Tam bizim bildiğimiz anlamda kral olmayacaklar ama kentlerin yöneticileri soylu krallar olacak. Bu ikisinin arasındaki fark şu.
İslam'da da dahil monarşilerin söylemi şudur: Ben Tanrı'nın yeryüzündeki gölgesiyimdir. Hani biraz önce Orta Çağ'dan bahsetmiştik ya, ruhban ve aristokrat birlikte yürütüyor toplumu diye. Bu İtalya'daki soylu sınıflarda böyle bir tanrı söylemleri olmayacak, dini söylemler olmayacak. Parantez açıp diyorum tabii, bunlar asla böyle ateist falan insanlar olmayacak ama güçlerini kiliseden almayacaklar ve bu 1400'lerde güçlenen yeni bir sınıftan bahsedeceğiz. Ben bunları anlatırken hani size sormuş olayım, bu sınıf ne olabilir? Özellikle İtalya'da ama Almanya'da filan da olacak bu sınıf. Şimdi Alman coğrafyasına baktığımızda, ki bu derste Kuzey Rönesansı'nda bahsedeceğiz. Burada gri ile gördüğümüz coğrafya, günümüz Almanya'sına benzeyen coğrafya, geçen derste o Şarlman'ın oluşturduğu Kutsal Roma Cermen İmparatorluğu'nun devamı olacak. Yani biraz daha doğuya kaymış vaziyette. Bu da tıpkı İtalyanlar gibi şehir devletlerinden, prensliklerden oluşan bir sürü devletin içinde barındığı bir yapı. Ve burası bir konfederasyon. Yani İtalyanlardan farkı şu olacak. Bunlar kendi içlerinde didişirler, savaşırlar, ittifak kurarlar, ticaret yaparlar vesaire. Ama dışarıdan gelecek herhangi bir tehdide karşı bunlar imparator bayrağı altında birleşirler. Aralarından bir imparator seçerler ki bu imparatorluk, bu ders girer miyiz bilmiyorum ama burada morla gördüğümüz büyük çoğunlukla Habsburg Hanedanlığı, yani Avusturya Dükalığı olacak ki Türk tarih kitaplarında da işte Avusturya Macaristan İmparatorluğu diye bildiğimiz şey aslında bunların devamı olacak. Yani bilhassa Barok'ta, İspanyol Baroğu'nda falan konuşacağımız bir şey olacak, siyasi yapı olacak bu. Şimdi bu arada sorumun cevabını alamadım. Bu çıkan yeni sınıf ne olabilir? Neyse, siz düşüne durun, biz devam edelim. Erken Rönesans da denir buna ya da İtalyan Gotiği de denir. Daha 1300'lere gelirken İtalyan sanatındaki resimlere baktığımızda hani yine bir soru sorarak ilerleyelim. Buradaki figürlerin portrelerine baktığımızda dikkat ederseniz hani İsa'yı ayrı koyuyoruz ama Meryem ve meleklerin portreleri çok birbirlerine benzer vaziyette ya da Meryem'in ya da diğerlerinin işte giysilerinin drapelerine baktığımızda oldukça katı katı gözüküyor. Böyle bir döküm, hani çünkü bedeni kaplayarak dökülen bir giysi gibi durmuyor. Ya da baktığımızda arka tarafta, bu arka tarafta değil de Meryem'in oturduğu tahtın perspektifi çok doğru değil. Ya da yine arka tarafta baktığımızda bu Orta Çağ geleneğinden gelen altın renkle fonu süslendirmesi devam ediyor. Çünkü buradaki resimlerin yapılış biçimi daha Roma İmparatorluğu. Burada Roma'yı tabii Bizans diye belirteceğiz. Tarzına benziyor. Hani Ortodoks sanatında bir ikona geleneği vardı diyorduk ya. Yani bir işte surat nasıl yapılır, el nasıl yapılır, giysi nasıl yapılır? Bunlar belli Yapılan şeyler oluyordu. Ve biz şunu biliyoruz. Cimabue bu resmi yaparken yanında Yunan danışmanlar oluyor ve diyorlar ki ona bak işte Meryem'i yapacaksan böyle başını örteceksin, burnu şöyle olacak, işte yanağını birazcık kızartacaksın vesaire vesaire. Şimdi haritamıza geri gelirsek biz tabii Batı Avrupa'ya bakıyoruz ama burada doğuda bambaşka olaylar oluyor. Artık o ihtişamlı Roma İmparatorluğu o kadar da ihtişamlı değil. Buradan Türkler yaldır yaldır geliyorlar 200 yıldır ve Balkanlara kadar ilerliyorlar. Yani Bizans düştükten önce dahi buradaki Yunan insanlar, tabii buradaki insanlardan kastım halk değil, daha okuma yazma bilen, işte ne bileyim kitap yazan rahibiydi, filozofuydu. Coğrafi yakınlıkla da paralel bunlar İtalya'ya gelecekler. Ve Rönesans'ın başlamasının bir boyutu, tek boyutu demiyoruz ama bu insanların o Roma yani Antikite'ye ait medeniyeti İtalya'ya götürmeleri olacak. Yine geçen dersten hatırlarsak Orta Çağ, Karanlık Çağ denmesinin bir sebebi buraya ait bütün o Roma medeniyeti ortadan kayboluyordu. Ve işte bu doğudan tekrardan ithal edilen bir şey oluyordu. Ya da yine İslam nasıl Avrupa karanlık çağlarını yaşarken altın çağını yaşıyordu? Çünkü bütün o Roma'ya, Antikite'ye ait şeyleri Arapçaya çeviriyordu. Şimdi Rönesans dediğimiz şey ki kelime anlamı yeniden doğuş olacak Rönesans'ın. Kaybolmuş olan o Roma kültürüne ait her şey yeniden yavaş yavaş, bunun altını çok net kalın şekilde çiziyorum. Yavaş yavaş yeniden yakalanmaya başlanacak. Bu arada evet doğru, yeni bir ortaya çıkan sınıf olarak tüccar yani burjuvaziden bahsedeceğiz. Özellikle işte 1400'lerde bunlar zirve noktasına ulaşacaklar. Duccio da Cimabue'nin öğrencisi zaten. Şimdi göreceli olarak baktığımızda her ne kadar o Ortodoks sanatındaki anlatı biçimi terk edilmeye başlanmış olsa da tam anlamıyla bunun olduğunu söyleyemeyeceğiz. Çünkü yine portrelere baktığımızda bir portrecilik mantığı oluşmamış. Ama en azından bu giysileri çok daha doğru şekilde tasvir ediliyor. Ya da yine hala olmamış bir şeyden bahsedeyim. Bu figürlerde bir ön arka ilişkisi oluşturulmaya çalışılmış dikkat ederseniz. Ama bu çok başarılı değil. Çünkü figürlerin ayaklarından bakarsak bunların nerede durduklarına, bu figürler iç içe geçiyor vaziyetteler. Yani gerçek anlamda fiziksel bir derinlik yok. Ki birazdan değineceğiz buna. Rönesans'ın birinci özelliği olarak resimlerde bunun kullanılmasından bahsedeceğiz. Ki yine bakın bu arka tarafta altın rengi kullanımı devam ediyor. Bu sahnelerin adına İsa'nın çilesi denir. Şuraya yazayım. Passion of Christ da denir buna. Hatta Mel Gibson'ın da bir filmi vardı. Çok güzel de gösteriyordu bence. Çok her ne kadar tepki çektiyse de. İsa'nın çilesi şudur. İsa yakalanıp çarmıhta ölene kadar geçen süre. Bir sürü bir sürü böyle olaylar olur arada beride.
Bu süreye İsa'nın çilesi denir. Burada tabii halesiyle birlikte İsa'yı görüyoruz. Ve yine genelde diyorum. Burada genelde, bunu gerçi geçen ders demedim ama bu ders değil. Şimdi bazı şeylere bakarken, bazı sembollere bakarken genelde diye bakmak gerekiyor. Yani bu %100 öyle olduğu, her resimde illa öyle olacak diye bir kural yok. Ama bu sembolü gördüğümüzde büyük büyük çoğunlukta bunu anlayacağız biz. Yani Meryem annesi Bakire Meryem'in tasvirinde büyük çoğunlukla maviyle tasvir edildiğini göreceğiz ki bu Hristiyan resminde sembolik bir renk kullanımıdır. Mavinin ve kırmızının kullanımı. Mavi gökyüzünü yani cenneti sembolize ederken kırmızı yeryüzünü yani toprağı sembolize eder. Ki öte yandan şunu da söyleyelim. Yani bu yıllarda öyle boyayı gidip kırtasiyeden falan almıyorsun tabii ki. Bu sanatçıların eğitimlerinde o boyayı hazırlamak da bir süreç. Ki birazdan şu teknik şeyden bahsedeceğim. Ki mavi rengini elde etmek zor bir şey. Çünkü lapis lazuli denilen bir taş var. Büyük çoğunlukla bu Mısır'dan ithal edilen bir taş. Yani pahalı bir şey. Ve bu özellikle 1300'lerde, 1200'lerde vesaire kullanılan teknik tempera denilen şey boyaların, yani şöyle söyleyeyim, bu illa hani bir taş eziyorsun, toprak boyası, kök boyası vesaireyi böyle toz haline getiriyorsun. Bunu yumurta akıyla karıştırıp duvara uygulanan ya da ahşaba uygulanan boya biçimine tempera deniyor. Şimdi başka şeyler de göreceğiz. Fresk denilen burada gördüğümüz. Fresk dediğimiz şey ise şu, yine bu toprak boyalarının hazırlanıp ıslak alçıyla karıştırılıp direkt duvara uygulandığı resimler oluyor. Bunun tabii teknik zorluğu şu, alçı hızlı kuruyan bir malzeme olduğu için yapacağın resmi hızlı hızlı yapman lazım. Yani oraya neyi çizeceğini bilmen gerekiyor ki bu zaten artık yani 1300'lerden sonra sanatçıların eğitiminde neyi nasıl çizeceğini bilmeleri çok önem arz eden bir şey oluyor. Hani geçen dersten Orta Çağ'dan hatırlarsak şeyi diyorduk ya, orada manastırda keşişler bütün işte İncil yazıyorlardı, İncil'e resimler yapıyorlardı vesaire. Ve o hani hem zaten Yunanca bilecek, Latince bilecek, resim yapmayı bilecek böyle insanlar, kalifiye insanlar gerekiyordu. Artık Rönesans'ta özellikle İtalya'da bu usta sanatçı diyeceğimiz, yani malzemeyi de biliyor, figür resmi yapmayı da biliyor, işte ne bileyim ağaç resmi yapmayı da biliyor. Bunları öğrenen insanlar ortaya çıkmaya başlayacak ki zaten burjuvazinin bu kadar yükselebilmesinin bir noktada tabii ki tek değil, bütün hikaye parada bitiyor tabii ama sebebi de bu sanatçılara sahip çıkıp onları fonlayıp onlar aracılığıyla kendi prestijlerini yükseltmesi olacak ki bunların en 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 önemlisi Rönesans'ta İtalya'da Medici ailesi olacak, Floransa'da.